Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle beraber Roblox'ta 0 Robux'a kız kombinler yapacağım. Göstereceğim size daha doğrusu. Şimdi hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an bakın şunu takacağız. Gördüğünüz gibi gösteriyorum. Bu yürüyüş takacağız. Bu bedava. Evet arkadaşlar, şimdi şu an gösteriyorum. Bakın şu yüz, ay pardon yüz dedim. Saç arkadaşlar. Bu saç gördüğünüz gibi. Şöyle hemen takalım. Evet arkadaşlar, bakın şu yüz gösteriyorum. Takalım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir tişört. Şöyle tişört. Ve arkadaşlar bu tişört price'dan free yaparsanız eğer, buradan Robux'a azaltarsınız, 0 Robux yaparsanız bu çıkıyor zaten arkadaşlar. Zaten bu çok ünlü. Yani isterseniz benim envanterime de girip alabilirsiniz buradan. Evet, bunu takıyoruz. Hemen takalım. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şöyle üst takacağız. Şu üst. Bakın gösteriyorum. Bakın böyle oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi pantolona geldik. Pantolonu ilk öncelikle burada bunu böyle alıyoruz. Bakın şu pantolon. Hemen alalım. Bakın böyle. Ve arkadaşlar son olarak gözlükten şey alacağız. Bu gözlüğü alacağız arkadaşlar. Bu gözlük şuradan veriliyor. Dur bir saniye açayım hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan veriliyor. Buranın gözlüğünü takacaksınız. Bu karakter ücretsiz alacaksınız. Neyse arkadaşlar, biz bunu takalım şuradan gözlüğümüzü. Dur bir saniye arkadaşlar. Takıyoruz. Ve sonucumuz. Evet arkadaşlar, böyle oluyor sonucumuz. Tam güzel değil. İsteyenler farklı da yapabilir. Mesela gözlüğü istemeyenler gözlüğü çıkartabilir. Ama ben böyle yaptım. Böyle görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Neyse arkadaşlar, diğer kombine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada yine bu gözlük ve bu saçı takacağım. Gene buradan alacağım arkadaşlar, ücretsiz olan bu yer, bu şeyden, bu kostümden. Şimdi alalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada bunu takacağız dediğim gibi. Ve arkadaşlar bakın bu yüz takacağız şöyle. Bu yüz veya arkadaşlar şu yüz olur. Durun size göstereyim. Veya arkadaşlar bu yüzü takın. Ben büyük ihtimalle şu yüzü takacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar şu şeyi yapacağım. Şu şeyi takacağım. Nerede? Arkadaşlar bakın bu sefer de şunu takacağım arkadaşlar. Bunda siz siyah tişört 0 Robux veya siz gene Price'ı 0 Robux yapın. Ya da isterseniz değiştirebilirsiniz. Ben sizin zevkinize karışmıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu takacağız. Sonra bunu arkadaşlar takacağız. Ve arkadaşlar bakın bunu takacağız, bu pantolonu. Ve benim de şu an taktığım gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu gözlüğü takacağız. Ve sonucumuz böyle oldu arkadaşlar. Sonuç böyle arkadaşlar yani. Bence ben beğendim. İsteyenler kullanabilir. Zaten bütün hepsini verdim. İsteyenler birazcık değiştirebilir kendi zevkine. Ben hiç karışmıyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma isterseniz abone olabilirsiniz. Ve güzel bir yorum bırakırsanız beni sevindirirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.